Fikri Sağlar, 22 Temmuz 2021 BirGün. Biz Taliban olamayız. Giderek ülkenin stres yükü artıyor. İşi olan da olmayan da hayatından memnun değil. İnsanlar yoruldu. Ülke kaosla karşı karşıya. Egemenlikten başlayarak Cumhuriyet'in tüm temel değerleri yok ediliyor. Yaratılan kaynaklar da oligarklar arasında bölüşülüyor. Sessiz ve sinsice laik demokratik sosyal hukuk devletinin yapısı bozuluyor. Kentler yaşanmaz hale dönüştü. Ekonomi çöktü. Açlık ve işsizlik arttı. Her gün her şeye zam yapılıyor. Vatandaş pazara çıkamaz oldu. Üretici üretmeyi bıraktı. Devlet emekliye bir veriyorsa 10 geri alıyor. Esnafa yardım yerine yüksek faizle kredi vererek sosyal devlet kandırmacası oynanıyor. Suriye'de milletin vergileriyle paralı ordu ÖSO'yu kurup çıkarılan petrolü saray aracılığıyla satarak yandaşlara kan üzerinden rant sağlıyor. Ülkenin kaynakları Politbüro tarafından yönetiliyor. Devleti ele geçiren AKP, yurttaşına anayasal haklarını kullandırmıyor. Toplumsal ve bireysel hakları yok sayıyor. Özgürlüklere izin vermiyor. Hakkını arayanların üzerine orantısız güç kullanarak saldırıyor. Can ve mal güvencesi ortadan kalktı. Çünkü yargı tamamen taraflı hale getirildi. Devletin hiçbir kurumu ya da kuruluşu halk için çalışmıyor. Vergi alırken ve de anayasal yükümlülükleri yerine getirirken eşit kabul edilen yurttaşlar özellikle inançları ve kendilerini ifade etme şekillerine göre yandaş ve düşman olarak ayrıştırılıyor. Farklılıklar arasında nefret ve ayrımcılık had safhada. Türkler, Kürtler, Aleviler, hatta Sünniler, devrimciler, Kemalistler, kadınlar, aydınlar ve de sanatçılar bu iktidar tarafından hırs ve hınçla dışlanıyor. Baskı ve korkuyla susturulmaya çalışılıyor. Kendi fikri iktidarımızı kuramadık feryatlarıyla çağdaş Türkiye ve kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü itibarsızlaştırmak için tüm güçleriyle çalışıyorlar. AKP Genel Başkanı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 47. yılını kutlamak ve müjdeler vermek üzere Lefkoşa'ya gitti. Lahey Mahkemesi tarafından soykırım nedeniyle mahkum edilen Sudan diktatörü El-Beşir için yaptırdığı saray gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tek adam rejimini kurmak adına yeni bir saray külliyesi yaptıracağının müjdesini verdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde herkesi güldüren bu açıklamadan daha da vahimi TSK'nın Afganistan'daki Kabil Havaalanı'nı koruması ile ilgili açıklamasıydı. Afganistan'a gitmenin Türkiye için yeni, tehlikeli ve de kanlı bir macera olacağı belli. Afganistan'a gitmenin Türkiye için yeni, tehlikeli ve de kanlı bir macera olacağı belli. Malum Afganistan'da Taliban, siyasi, askeri, kültürel, dini yani her konuda tek otorite. Taliban, Birleşmiş Milletler ve diğer ülkeler tarafından en tehlikeli terör örgütü olarak ilan edilmiş bir yapı. Erdoğan bu terör örgütü için Türkiye'nin Taliban'ın inancıyla alakalı ters bir yanı yok, daha iyi anlaşabileceğimize ihtimal veriyorum dedi.
Erdoğan'ın sözlerinin ardından Taliban sözcüsü Zabihullah Mücahit TRT Arabi'ye konuştu. Mücahit, Türkiye ile iyi ilişkiler istiyoruz. Türkiye bizim kardeşimiz. İnanca dayalı pek çok ortak noktamız var. Ama Türkiye'nin geçmişi bırakıp bugüne ve geleceğe dönmesini istiyoruz. Ondan sonra diyalog isteyebiliriz ifadelerini kullandı. Bu ne demekti? Önce Taliban'ı iyi tanımak gerekir. Taliban, 1994 yılında Molla Ömer tarafından kurulan ve amacı Afganistan'da şeriata dayalı devlet kurmak olan silahlı bir örgüttür. Taliban'ın teolojisi ve ideolojisi despotizme ve şiddete dayalıdır. Modern dünyanın demokrasi, insan hakları, kadın erkek eşitliği, bireysel hak ve özgürlükler başta olmak üzere bütün kurumlarına ve değerlerine karşıdır. Kadının bedenini, cinselliğini, düşüncesini ve üretkenliğini dışlar. Kadınların çalışmasını, kız çocukların okula gitmesini ve eğitim almasını yasaklar. Kadınlara peçe takma zorunluluğu getirilmiştir ve yüzü görülen kadınlar kırbaçlanmaktadır. Topluluklarda kadınlara bakan da bakılan kadın da cezalandırılır. Şii Alevilere karşı katliamlar yapan Taliban, yüzlerce kadını kaçırarak cinsel saldırıya maruz bırakmış, şiddete ve cehalete mahkum edilen sivil ölüler haline getirmiştir. Erkeklere 5 vakit namaz kılma, takke takma ve sakal bırakma mecburiyeti vardır. Bu talimatlara uymayanlar cezalandırılır. Bilgisayarlar imha edilmiştir. Ders kitaplarındaki resimler kaldırılmıştır. Okullar medrese haline getirilmiştir. Medreselerde okuyan öğrencilere uzun sarıklar sarma mecburiyeti vardır. Esnaf namaz vakitlerinde dükkanlarını kapatmak zorundadır. Sinemaya, televizyona, resme, müziğe, medyaya ve ifade özgürlüğüne karşıdır. Cuma namazlarından sonra gerçekleşen idamlar ve el kesme cezaları halka izlettirilir. Kesilen eller şehir merkezlerinde sergilenir. Taliban kısaca despotizmi, cehaleti ve barbarlığı yeniden hakim kılmaya çalışmaktadır. Şimdi Erdoğan'a sormalıyız. Taliban'la nereniz benzeşiyor? Niye ters yanınız yok? Erdoğan bilmeli ki Türkiye'nin yurttaşlarının Taliban'la hiçbir benzer yanı yok. Evet, ülkemizde Müslümanlar çoğunlukta ama Taliban gibi cahiliye dönemini yaşayan, Müslümanlığı kendi çıkarları için değiştiren, aklı yok sayan, barbar, katliam ve kandan hoşlanan, yalan, riya ve uyuşturucu tacirliğine onay veren bir inanç benzerliği yok. Bize ters değil demek, ülkemizdeki gerçek inananlara hakarettir. Taliban Erdoğan'a açıkça çağdaş, laik, demokratik, kadın ve erkeğin eşit olduğu özgür bir ülke olmaktan çık, sonra konuşalım diyor. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyeti Taliban ve onun düşüncesindekilere yedirmemeliyiz.